Mevlana Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Hoş.
Mevlana Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, iki bin on altı yılında bu şirketimizi kurduk. Toptan ve perakende alanında işletmelerin çözüm ortağı olarak devam ediyoruz işletmemize. Ee, güzel bir şekilde de devam ediyor çok şükür.
Çok güzel. Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Buranın kuruluş bir hikayesi var mı? Nasıl kuruldu burası?
Ee, daha öncesinden e, çeşitli firmalarda muhasebe alanında hizm-, e, iş yapıyordum. İşte iki bin on altı yılında bir karar verdik, kendi işimizi kuralım diye. İşte kurduk, çok şükür devam ediyor işimiz. İyi de gidiyor yani işimiz, evet.
Çok güzel. Peki e, burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir? Ne yapıyorsunuz burada?
Biz, e, toptan gıda ve temizlik alanında hizmet vermekteyiz. E, hem halkımıza hizmet veriyoruz, hem kamu kurum ve kuruluşlara hizmet veriyoruz. E, biz de toptan ağımızla, e, işletmelerin çözüm ortağı olmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki e, sadece bu toptan malzemeler sadece burada mı kalıyor yoksa başka memleketlere de gidiyor mu aynı zamanda?
Evet, biz hem il dışından, e, Türkiye geneli iş yapıyoruz. Hem alım hem satım konusunda, e, Türkiye geneli çalışıyoruz. Maalesef yani ilerleyen plan-, e, ilerleyen zamanlarda da ihracatı planlıyoruz.
Peki alım satım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz burada?
E, kalite ve fiyat. İki tane önceliğimiz var. Kalite ve fiyat. Belki ucuzu herkes ucuzu verebilir ama kaliteyi herkes ucuza veremez. Biz onun çabası ve gayreti içerisindeyiz.
Son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kıymetli izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Gıda terörü dediğimiz bir olay var. Lütfen çocuklarınıza ne yediğine, ne tükettiğine dikkat etsinler. Bu bizim hepimiz için çok önemli. Geleceğimiz için, gelecek nesiller için çok önemli. Lütfen buna dikkat etsinler.
Öncelikle verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.